Dostlarım hepinize merhaba. Şu an arsaya geldik, eve geldik. Burada yapılan işleri göstereceğim size. Ufak yine bir ilerleme var. Yani hatta ufak değil, bayağı bir ilerleme var. Biliyorsunuz biz burayı %70 tadilata girdi bu ev. Yani %30 falan değil. O yüzden bakın buralar falan kırıldı. Bu camlar için genişletildi. Yeni kapı yapıldı. Oda falan yapılıyor. Şimdi sıra sıra göstereceğim size. Bu arada orada da araba kaldı. Kum arabası kaldı orada. Ya, çimentolar falan oraya inmiş. Bakın burada da harç karmışlar. Sen ne yapıyorsun?
İyi dayı.
Bu arada Miraç'ın kanalı var dostlarım. Miraç'ın kanalını bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Takip ederseniz seviniriz. Sen kanalın ismi ne?
Evet, teşekkürler. Miraç TH
Miraç the Baby Wolf.
Miraç Baby Wolf ismi.
Miraç Şaylan'dı, değiştirdik onu. Miraç the Baby Wolf. Şimdi bakın fayanslar filan burada. Bunlar evin içinin fayansı. Bayağı dağınık etraf. Kusura bakmayın, bu eski kapılar filan hep çıktı. Lavabo, banyo komple değişti. Şimdi başlayalım şöyle girmeye. Şuradan bir başlayayım. Bakın buraya camı büyüttük. Burayı biliyorsunuz, bura küçüktü. Burayı büyüttük. Şurayı da kırdık. Burası bir oda. Burayı da genişletiyoruz bu camı. Bakın bu şekilde yere şap atıldı. Bu şap yeni atıldı. Çünkü bura yamuktu. Düzlemek için mecbur şap attık. Bakın o ileri kırıldı ora. Şu oraya duvar ördük. Şöyle geçelim. Bu camlar takılacak diğer tarafa filan. Şöyle göstereyim. Burada da ustalar çalışıyor böyle. Yani aslında iş bayağı hızlı ilerliyor. Değil mi kardeşim?
Evet dayı. Yani birinci günden ikinci güne ne kadar ilerlediği fark ediliyor.
Değil mi?
Çok da güzel fark edilebiliyor yani rahatça.
Evet. Şu kapı da çıktı. Bunu eski kapıların hepsini çıkarttık. Buraya balkon yaptık böyle. Bakın bu şekilde balkon olacak. Buralar örüldü. Bura odaya dönüyor. Bakın bu şekilde oda. Yani burada böyle bir duvar yoktu. Evin girişi şuraydı. Bu evin girişini kapattık. Evin girişi burası olacak büyük bir ihtimal, değil mi? Bu kapı, ha, burası evin girişi olacak. Şurayı da kapattık. Orada cam vardı. Şu üstü de burayı bir oda yapıyoruz. Yani burası oda oluyor. Buradan da üst kata çıkacak. Üst kat da oda oluyor. Şu an giremiyorum çünkü buraya şap atmışlar. Şimdi burayı düzleyecekler. Şöyle devam edelim kardeşim. Ama ustalara engel olmayalım. İstersen sen burada bekle. Ben çekip geleyim. Bak onlar iş yapıyor orada. Dur.
Pardon.
Sana bir şey diyeyim mi? Buranın orada çıtalara bak.
Bu arada banyo yapıldı.
Gittiğimizde
Görüyorsunuz.
Bak.
Yani yeni yerlere fayans geldi. Duvarlar filan değişti.
ben ne
Ümit.
Kenarlarında.
yaptım biliyor musun?
Ümit.
Canım.
Bro bir şey demek istiyor mu kameraya?
Valla elimizden geleni yapıyoruz Can.
Herbokolog Bey <laughs> dediniz, adam sözünü tuttu.
<laughs>
Yani kötü yorumlar gelmişti Ümit hakkında ama gördünüz yani bu işleri adam yürütüyor. Yani burada güzel iş yapıyor. Ben baya baya bir memnunum.
Doğru kişiye güvenmişiz. Doğru kişiye güvenmişiz.
Yeah. Zaten bu evin sonunda en sonu bitecek.
Pişman değiliz.
Ümit'le beraber ayrı bir video yapacağım. Özel bir video olacak.
3 paket birlik klips ben şurayı gösterdim.
Şimdi şurası da görüyorsunuz şap atılmış.
Diğer tarafı görmedim.
Bakın.
Tamam. Bir yarın.
Neyse bir gün gelirken oraya uğrarız.
Burada pencere vardı. Orası kırıldı. Büyük pencere gelecek.
Çıta.
Şimdi dışarı çıkalım, hem ustalar da bir rahat etsin.
Yok.
Ceylan şu dışarıda konuşun da bak adamların işini engelliyorsun.
Neden bu geldi yere gördün mü kodu?
Sağ olasın bro.
Bak bizim
Etraf bayağı dağınık.
Evet.
Bir dakika.
bak ne hale geldi. Ben size gördüm de ben biliyorum bunun bu kadar
Lütfen unutturma ne konuşacağımı. Şöyle şuradan bir görüntü göstereyim. Bakın ora örülük.
Anlıyorsun.
Bu dış cepheler falan da değişecek. Tabi bunlar sürpriz olacak. Göstereceğim size. Buralar falan hep yapılacak merdiven.
Öyle inelim hemen.
En son bahçe yapacağız. Yani önce evi bitireceğiz. En son da bahçeyi yapmaya başlayacağız. Buralar falan değişecek hep. Yani şu teller. Bakın bu yeni kapımız. Böyle bir kapı seçtik. Çelik kapı.
Anahtar da üstünde
Eski kapıyı çıkarttık. Bu takılacak yeni.
Dış kapı olarak.
Bu altı ördürdük. Biliyorsunuz burası kötüydü.
Ne yap?
Yani bura kayalar falan vardı. Ördürdük. Bayağı da güzel iş yapmışlar.
Sıvaklarını da var.
Sıvası bir gün, sıva bir gün mü atıldı bro?
Duruyor.
Aha. Bro kabası incesini daha bugün atacağız.
Vallahi güzel olmuş.
Bu kaba sıvası.
Eren diyor ki burayı diyor niye ahşap yapmışlar?
Evet.
Burası çürür diyor.
Hayır hayır. O kapı oturacak ona. O ha?
Zaten burayı sıvayacaksın.
Tamam sorun yok, sorun yok.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Bu bir katı atmışlar.
Oo
Gel bak gel.
Kodu bir kat daha atılacak.
süper. Burada kocaman bir.
Gel gel Ecem.
Buralar falan hep yapılacak yerler.
Daha şuranın merkezine çıkartacağız. Bak orası eğri. Taşlara göre daha merkezi çıkacak oranın.
Ha.
Komple şey yapıyoruz.
Ha.
Şunun kadar sağlam şu anda burası.
Vallahi süper.
Hadi ya.
Yani bu evi tamamıyla destekliyor. Burası yığma içi tamamıyla olduğu gibi beton. Ben işimi sağlam yaparım abi.
Vallahi çok güzel yapmışsın.
Aynen süper. En azından bir depremde mepremde.
Tamam valla. Hani hiçbir şey olmaz, korkmayın. Tamam mı?
Evet, süper.
Çok güzel oldu.
Eline koluna sağlık Ümit.
Hiçbir şey olmaz aynen.
Vallahi
Duvarlar da
Dostlar burayı
mükemmel.
öyle. Bak
kapattık. Bura açıktı.
Nerede nerede?
içerisine bak. Bu kayanın içerisine kadar gidiyor bak.
Bunun en son ev bittiğinde zaten önce ve sonralarını paylaşacağım.
Bunu hiç bozmadık. Bunu bunun içinde harçlattım, tamam mı?
Burayı böyle kömürlük gibi yaptık. Şuraları kapattık. Buralar, bu yerler var ya.
Ya şurayı çıkırdı, burayı kırdık.
Buralarda böyle beton atılacak. Yani şöyle beton. Bakın
Bir şey söyleyeceğim size, yemin ederim.
Alanı bile oluşturmuş bize.
Burası mükemmel mangallık yer. Size şuraya bir şömine.
Aynen, tam mangal.
Çünkü burayı betonlayacağız. Sizin günlük yaşam alanınız olacak burası. Gerekirse şuradan bir veranda üstü çatı yaparız buraya. Şu alanda burada mangalınız, burada piknik masanız.
Evet,
Arka
Evet evet.
olabilir.
veya bir tane salıncak.
Şurası çok güzel bir alan oluşturmuş.
Tamam. Orası tam 10 numara oldu.
Dostlar bakın bu kayaları görüyor musunuz? Bu kayalar, bunun arkası, yani bu duvarın arkası böyle kayalardı. Biz burayı kapattırdık. Yani baya baya ev düzgün çıktı. Yani bro vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bravo sana. Dostlarım, bu gerçekten zor işler. Yani biz çok fiyatlar aldık filan. Hatta ben bir ustalarla uğraştım. Onlar da çok iyi ustalar. Hani Kemer'de bayağı tanındık ustalar. Engin abi filan. Ben tanıştım onlarla burada. Onlar da güzel iş yapıyor ama ailem onların fiyatını biraz yüksek buldu. Yani bu işleri yapacak insanlar var burada. Düzgün ustalar var bu bölgede. Yakın yani buraya 20 dakika mesafe, 15 dakika mesafeye ustalar var. Yani böyle bir yer yaptıracaksanız daha sonraki videolarda zaten göstereceğim size malzemeler ne kadar tuttu, neye ne kadar ödedik. Bunların hepsini yazdım ben. O videomda ev bitişinde zaten aşama aşama yine çekeceğim ama bitişinde daha bir video yapacağım. Masraflar ne kadar harcadık filan. Onları göstereceğim. Şurası süper örülmüş ya gerçekten. Yani ev güzel duracak. Bu dışı da zaten dışlar bunun kaplanacak. Yani burayı villa yapacağız biz. Hatta yapıyoruz zaten şu an. Şimdi şöyle devam edelim. Ha şimdi biraz önce de diyordum ya, buradan bahsediyordum. Şimdi bakın şuraya kiremit koymuş biraz. Şöyle. Buralar komple dolacak şuralar. Şurada ağaçlar vardı. Maalesef çıkarttık o nar ağaçlarını. Burada bir nar ağacı vardı. Şurada vardı. Burayı doldurup buraya beton örülecek. Yani komple bu alan beton olacak düz bir şekilde. Bunun bahçeden yüksekliği de bakın şöyle geleyim. Bahçeden böyle yüksek olacak. Bura beton. Yani güzel olacak. Şurası da bakın şu üst. Buranın kapısı bayağı büyüyor. Şuraya büyük bir pencere gelecek sürgülü. Herhalde sürgülü, tam hatırlamıyorum da. Ya burası böyle kapanacak, güzel olacak. O üst odayı çekeceğim yapılmaya başladığı zaman üstü çatıyı odaya çeviriyoruz. Şimdi şöyle devam edelim. Dostlarım buraya da eğer merak ediyorsanız ne zaman taşınacağımızı tahminen 2 hafta sürecek. Yani camlar filan takılacak. Camlar takıldığı zaman burada yaşamaya başlayacağız. Yani hatta 2 haftaya çoğu iş bitmiş olur. Belki bütün aile geliriz. Belki ben tek gelirim. İlk sonra ailem gelir.
Ama ben buraya sürekli gidip geleceğim. Buraları kontrol edeceğim. Bakacağım hani nasıl gidiyor işler falan. Geldikçe de videolar çekeceğim. Yani ilerleye ilerleye video çekeceğim. Şimdi sıkmak da istemiyorum size. Şimdi şu binanın altına bir girelim. Bakın bir dakika geliyorum, videomu çekeyim. Bakın bu alt var ya. Şimdi buraya gireceğiz. Bakın bura kömürlük gibi oldu. Yani bu ev bu kayaların üstünde bakın beton. Duvar örülmüş vaziyette. Yani buraya duvar ördürdük. Bunlar sonra sıvanacak.
Dayı arabanın anahtarını alabilir miyim?
Bir dakika kardeşim. Arabanın anahtarını ne yapacaksın?
Söylemeyeyim, video çekiyorum.
İyi hadi.
Daha başlamadık değil mi abi? Yarın Allah'ın izniyle.
Baby Wolf'a bakın ya. Baby Wolf bir gül bakalım. Baby Wolf duymadı bizi. Neyse. Ya bakın böyle kaya. Buraları daha sonra bakın şöyle yapacağım. Şu şekil. Böyle biraz beton beton. Buralar aralarını dolduracağım buraların. Yani burayı da kullanabilir kömürlük gibi. Filan böyle bir şeyler yapacağız. Bakın bu da kazık, çok sağlam bir kazık bu. Yani temel malzemelerden biri. Acayip içi demir dolu bunun. Şimdi çıkalım. Aslında şu beton var ya. Şurası böyle. Burayı da böyle biraz kazdırıp sonra şöyle şey yapabiliriz. Şurayı kazıp burayı da beton yapabiliriz.
Gördün mü?
Televizyon
Ha, aynen.
Manzarayı da göstereyim.
O da zaten boruyla döşedim onu şeyin şapın altında kaldı.
Böyle manzaramız var.
Ama orayı nasıl yapacağız?
Ben yapacağım.
Hava biraz kapalı.
Hayır hayır bak.
Bir de kışın ya buralar yemyeşil olacak dostlarım.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi.
Buraya çimlendirme falan yapacağız güzel. Kepçe girsin bir düzenlesin. Yani güzel olacak. Şöyle gidelim. Bir ara gelip şu boruları kaldıracağım kepçe girmeden. Çünkü bunlar bayağı pahalıymış. O boruları kaldırıp koyacağım, sonra kepçe girecek. Kepçeyi de tahminen 2 hafta sonra sokacağız. Önce sokacaktım da dostlarım bir problem çıktı. O yüzden kepçe bekleyecek. Şu an en önemlisi evin bitmesi. Ev bittiği zaman kepçeyi getireceğiz inşallah. Bu eğimi biraz düşüreceğim. Buradan size göstereyim arazinin nereye kadar. Bakın şu kavak var ya. Bakın şurada bir kavak var. O kavağa kadar arazi. Yani 4 dönüm gibi filan arazi. Oradan ta şuralara filan gidiyor. Büyük bir arazi. Bu arada Instagram'dan bayağı DM'den mesajlar aldım. Burayla ilgili hani soruyorlar mesela arazi var mı satılık filan. Burada araziler var. Fiyatları biraz yüksek. Bu Ümit bitirsin burayı. İşleri çok yoğun. Biliyorsunuz biz burayı da Ümit'ten, yani emlakçısı Ümit'ti. Aldık, o bize söz verdi. Ben burayı yaparım. Yani burada çevresi geniş, her şeyden anlıyor. Yani Ümit sade bir emlak işi yapmıyor. Bir ton işler yapıyor burada. Bu bölgede, Kemer'de. O bitirsin burayı. Sonucu görelim. Sonra bu tarz hani işte ne bileyim arsadır, ev yaptıracaksınız, yardımcı olur o size.
Ben de hani gerekse ben de yardımcı olurum. Hani bilgi verebilirim. Ama şu an yoğunuz. O yüzden Instagram'dan böyle her gelen mesaja DM'e cevap veremiyorum. Instagram'dan da bizi takip etmiyorsanız edin. Bu videonun açıklama kısmına bırakayım Instagram kullanıcı adımı. Oradan da ekleyebilirsiniz. Hani daha önce yapılan şeyleri en azından görebilirsiniz. Mi? Bakın. Acayip bir şey olacak ya. Vallahi. Ben çok heyecanlıyım dostlarım. Acayip heyecanlıyım. Unutacaktım da. Bu arada köpekler geliyor. Büyük bir ihtimal yarın bir Anadolu çoban köpeği gelecek. Onunla zaten video çekeceğim. Acayip bir köpek, yani dev bir köpek. Yavru tabii. Anası babası dev. Gelirse umarım hediye geliyor bana. Video çekeceğiz. Başka köpek de gelecek. Bakacağız. Büyük bir köpek de almayı düşünüyorum buraya bekçi için. Hem yavrulara öğretsin. Çünkü böyle bir yerde dostlarım gerçekten köpek olması iyi. Yani ben zaten bunun için hayal kurdum. Yani köpeklerim olsun, hayvanlarım olsun. Burayı yavaş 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 yapacağız. Bunlar da hep videoda olacak. Durumlar böyle. Video izlediğiniz... Lan ağzıma geldi. Ne yaptın sen? Ağzıma şey geldi. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.